Eğlenelim biraz biraz, zaten gelirken de böyle şarkıları dinledim de.
Hı hı.
Biraz şarkı böyle çok mu aşk ya, bilemedim. Dur bakalım şimdi yine tekrardan dinleyeceğiz de.
Aha. Senin gibi yalnız bir kadın, uzun süredir hayatında birisi yok. Bu kadar aşk şarkısı seni çok fazla etkilememeli bence yani.
Yani herhalde bilmiyorum ya, ben biraz şeyi seviyorum ya, ben böyle çok şaşırıyorlar insanlar sette mesela ya da işte ne bileyim etrafımdaki yani çok samimi olmadığım insanlar, biraz damar kadınıyım bayağı böyle Müslüm Baba.
Oo.
<laughs> Hani her şey böyle bütün açtığım zaman herkes şaşırıyor. Gyülsim Hanım, siz bu şarkılar dinler miydiniz diyorlar da dinliyorum, ben her türlü şarkılar dinliyorum ama öyleyim galiba onu.
Arabesk kadınıyım mı diyorsun?
<laughs> Hiç bu tipten var mı değil mi? Yok. Ama işte içimde evet eyvah bir arkadaşım var.
Ama ya içinde yaşadığın önemli olan duygular tabii. Bu kadar sen acı ne çektin de bu kadar arabeske döndün. Kedimizle de yani mücadelemiz devam ediyor.
<laughs> Ya bilmiyorum ya, o çektiğimden değil de yani ben seviyorum ya aslında böyle bütün yani hayatla ilgili bir şey olmasa da yani mutlu olduğum zamanlarda da böyle şarkılar dinlemeyi severim.
Duygular yaşadım. Hı hı.
Hayatımın her döneminde her zaman dinlemeyi severim ya, ne bileyim evde temizlik yaparım, bir şeyler yaparım. Şimdi oraya gireceğim. Şimdi oraya gireceğim. Hamaratlığım ortaya çıkacak. Seviyorum ya trafikte de.
Evde böyle müziğini açıp böyle saçına tülbenti bağlayıp temizlik yapan bir Gülsim Ali var değil mi evin içinde?
Var. Ya saçma bir şey bağlamıyor. Topluyorum saçımı da.
Aha.
Rahat rahat bir şekilde seviyorum ya.
Titiz misin? Temizlik hastalığın var mı?
Ya titiz değil de ne bileyim ya, mesela ütüye çok takarım. Şimdi düşünüyorum da Allah'ım gerçekten mi?
Aynen.
<laughs> İyi mi?
<laughs>
Ya böyle gelirken böyle şey oldu. Kemeri taktım ya üstüne. Allah'ım inşallah dedim, inşallah buruşmamıştır falan diyorum.
Çalışma. Aha.
Bilmiyorum, seviyorum ya. Temizlik yapmayı seviyorum. Küçüklüğümden beri yaparım. Anneme hep yardım ederdik ablamla beraber.
Aha.
Sürdürmeye çalışıyorum.
E şimdi de kardeşin sana yardımcı olur evdeki temizlikte. Oyunculuğa başlıyormuş.
İnşallah diyelim. İnşallah. Tam başlamadı.
Hı.
Dersler alıyor. Ya bizim sete gelmişti en son işte Alsancak setine gelmişti.
Biliyorum. Hı hı.
Çok böyle meraklı, böyle çok bir anda sevdi.
Hı hı.
Dedim istiyorsan, böyle çok mutlu oldum bunu söylediğim zaman.
Yarın da buraya mı geliyor?
Onur nereden biliyorsun bunları? <laughs> Sen değil mi? Buraya gelecek. Evet, bir tatil planlarımız var.
Hı hı.
Benim tatillerim bitmedi. <laughs> Yine ayıptır söylemesi.
Evet, farkındayım. Nereye gideceksiniz? Katar'a.
Bir nasıl bildin ama değil mi? Katar'a gideceğiz. Ondan sonra döneceğiz.
Hı hı.
Allah'ın izniyle Hollanda'ya gideceğiz.
Oo.
Onu bilmiyorsun değil mi?
Hollanda'yı bilmiyorum.
Evet, Hollanda'ya gideceğiz. Düğüne gideceğim.
Aa, süper. Kim evleniyor?
Evet, kuzenim evleniyor.
Sıra sana geldi.
<laughs> Hadi görüşürüz. Ben kaçıyorum. <laughs> Ben kaçıyorum.
Yok, son olarak çok kıskandım seni bu arada.
Niye?
Katar'a gittin, Formula 1 izledin. Şimdi motor yarışlarına gideceksin herhalde.
Evet. Aynen öyle.
Nereden geliyor bu yarış tutkusu ya?
Ya bilmiyorum ama çok sevdim. İnanılmaz güzel. İnsanlar çok güzel karşıladı bizi.
Hı hı.
Çok samimi, çok sıcaklar. Bizi çok seviyorlar.
Hı hı.
Şimdi kardeşimle birlikte gideceğiz. O da çok istedi.
Süper.
Benimle birlikte gelememişti bir önceki sefer.
Hı hı.
Öyle birlikte gideceğiz. Güzel olacak inşallah.
Hayırlısı olsun diyelim. Güzel bir işi, güzel bir aile hayatı, aşk hayatına mutluluklar diliyorum sana. Olursa bir gün diye.
Evet. İnşallah, inşallah.
O zaman iyi sahneler size.
Hayırlısı.
İyi sahneler size.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Evet.
Sağ olun.
İnşallah bir gün belki sahneye de çıkarım. Olabilir.
Sesin güzel bu arada, biliyoruz.
<laughs> Değil.
<laughs>
<laughs> Yalan söylemeyeceğim, değil.
Olsun olsun.
<laughs> Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok sağ ol.